Zikretmek ne demek? Hatırlamak demek, hatırında tutmak demek, unutmamak demek. Şimdi bir insan hatırında Allah'ı tutuyorsa, Allah'ı unutmuyorsa, çünkü Haşr suresinde de bize emretmiyor mu Allah-u Teala Hazretleri? Ve la tekûnû kellezîne nesullâhe. Sakın Allah'ı unutanlar gibi olmayın ey müminler. Siz sakın Allah'ı unutmayın. Unutmayacağız. Onun için bizim Nakşi tarikatımızın birinci prensibi nedir? Nakşi tarikatındanız, tamam, tesbihleri çekiyoruz. İyi güzel maşallah da birinci prensip ne? Huş der dem. Her nefes alışverişte şuurlu olmak, aklı başında olmak, ayık olmak, hatırında olmak yani. Yani zikir halinde olmak. Peki bu zikirleri neden yapıyoruz? Efendim derviş, hocası zikir vermiş, günde 5000 defa Allah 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 diyor. Şu kadar la ilahe illallah, subhanallah, efendim bilmem estağfurullah çekiyor, salatü selam getiriyor. Zikirden murat nedir? Bu hatırlama halinin devamlılığını kazanmaktır. Yani sözle zikrede ede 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 insan hatırında devamlı Allah hatırında olmak haline ulaşacak. Zikri müdam, daimi zikir haline ulaşacak. Yoksa zikrederken Allah'ı hatırlıyor, ondan sonra unutuyor, iyi değil. Hatta bir hadis-i şerif var, bu zikrin manasını anlamak, anlatmak bakımından çok önemli. Eğer sen, buyuruyor Peygamber Efendimiz, Allahu Teala Hazretlerine itaat ediyorsan, yani emirlerini tutmaktaysan, emirlerini yapmakta isen, yapmakta bulunuyorsan Allah'ı zikrediyorsun demektir. Eğer Allah'a itaat halinde değilsen, asi isen, günah işliyorsan, günah işlemekteysen, içki içiyor, yalan söylüyor, kumar oynuyor, faiz yiyor, efendim eğlence yerinde kahvede oturuyor, iskambil oynuyor vesaire. Yani itaat halinde değil. Ha, zikretsen bile dilinde Allah lafzı olsa bile Allah'ı zikretmiyorsun demektir diyor. Demek ki asıl olan Allah hatırında olacak, Allah'ın istediği gibi kul olacak. Allah hatırında olmaktan maksat ne? Allah'ın istediği hal üzere olmak o anda. Allah'ın istediği işi yapmak, istemediği işi yapmamak demek. Hem Allah hatırında hem de Allah'ın istemediği işi yapıyor. Demek ki Allah hatırında değil. O zaman hatırında değil demek olur. Zikrediyor, efendim cihat ediyor Allah hatırında. Hem diliyle Allah Allah diyor hem de yaptığı işi Allah rızası için yaptığını biliyor. Savaşı ne maksatla yaptığının şuurunda, şuuru yerlerinde tamam. Sevabı bunun en çok. Sonra Efendim namaz kılarken. Namaz kılarken zaten namazın dualarını okuruz. Başka bir şey yapmayız. Burada anlaşıldı zaten işte benim dediğim mananın esas olduğu. Namazda hangisi daha çok sevap alıyor? Allah hatırında en çok olan. Adam namaz kılıyor. Allahu Ekber. Sübhanekallahümme ve bihamdike. Ha, ben bakkala parayı vermiş miydim ya? Hay Allah. Hanım bana ne söylemişti? Sabahleyin 5 şey alacaktım. Birisi efendim 10 tane yumurta alacaktım. 2 kilo domates alacaktım. Üçüncüsü neydi? Dördüncüsü neydi? Hay Allah. Ondan sonra ha bugün şeyden sonra öğleden sonra falancaya söz vermiştim de şeye gidecektim. Hastaneye gidecektim. Falancayla buluşacaktım. Bana bak, gel bakayım buraya. Sen namazda mısın? Değil misin? Sen ne yapıyorsun? Allahu Ekber dedin. Allah'ın huzurundasın. Aklın nerede senin? Çarşıda, pazarda, işte, alışverişte, sözde. Ha, olmadı. Namazı en çok sevabı kim alıyor? Ekserhum lillahi zikren. Allah hatırında en çok olan. Allahu Ekber dediği zaman ben şimdi Rabbul Alemin'in şu koca kainatı yaratan Mevlam'ın huzurundayım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi ben Allah'a hamd ediyorum. Allahu Ekber. Rüküye vardığım zaman şimdi ben Mevlam'ın huzurunda saygımdan, sevgimden, Mevlam'ın heybetinden rüküye vardım. Tesbih ediyorum onu. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim. Ne demiş? Fesebbih bismi rabbikel azim buyurmuş Kur'an-ı Kerim'de. Ondan öyle tesbih ediyorum. Semi Allahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Şimdi Rabbıma secdedeyim. Melekler gibi efendim Allah'ın en sevdiği şekil olan secde halindeyim. Alnımı Allah'ın efendim huzurunda yerlere koymuşum. En şerefli azamı yerlere koymuşum. Allah'a sevgimi, saygımı ifade ediyorum vesaire. Hep Allah aklında. Tamam. Bu adamın namazı en sevaplı olur. Aklı öküzde, tarlada, bahçede, bakkalda, kasapta, vaatte, defterde efendim vesairede olan namazı olmaz. Hani ne yapmış? Evliya Allah'tan birisinin efendim bir meczup kardeşi varmış. İki kardeş, birisi meczupmuş, evliyaymış. Kardeşinin arkasında namaz kılmazmış. Anasına gitmiş, şikayet etmiş imam. Demiş bizim birader arkamda namaz kılmıyor, cemaat de bu namaz kılmıyor diye çeşitli kötü şeyler düşünüyor. Fena oluyor durum yani. Niye benim arkamda namaz kılmıyor? Anası çağırmış, evladım demiş, bak kardeşin imam arkasında bunun namaz kılsana. Peki anacığım demiş, sen emrediyorsun, kılayım. Ananın hatırını kollamak lazım. Namaza durmuşlar, arkasında Allahu Ekber namaz kılarken meczup ya, möh demiş, ayrılmış gitmiş.
Tabi cemaat şaşırmış, imam efendim üzülmüş filan. Anasına gelmiş demiş ki gördün mü bizim biraderin yaptığını? Ne yaptı? Namaza durduk. Arkadan inek gibi bağırdı. Möh dedi, ayrıldı. Cemaat de bozuldu, çok fena oldu. Tabii kendisi için de fena oldu. Yani hiç öyle denir mi namazda? Namaz da bozuldu filan. Çağırmış anası. Evladım ben demiş bak kardeşinin arkasından namaz kıl dedim. Sen de peki dedin. Niye namazı bozdun möh dedin? Anne demiş sor bakalım ona demiş. Sor bakalım ona demiş. Allahu Ekber dediği zaman aklında neler geçiyordu? Sormuş. Evladım gel bakalım sen Allahu Ekber diye imamlığa geçtiğin zaman aklına neler geldi? Anneciğim demiş Allahu Ekber deyince işte bizim bahçedeki öküzler, inekler geldi. Efendim onların meseleleri aklıma geldi. Yani kendimi de alamadım, onları düşünüyordum. Ha, arkadan möh diye ondan bağırıyor. Meczup ama yani keşfi var. Onun namaza uygun olmayan şeylerle kafası meşgul olduğundan öyle yapıyor. Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, yani namazda Allah hatırınızda olacak. Hatırınız, aklınız, hafızanız Allah'ta dolu olacak. Zekat verirken Allah efendim hatırınızda olacak. Hac ederken daima Allah hatırınızda olacak. Sadaka verirken öyle olacak. O zaman sevabı çok oluyor. Allah hatırında olmadan efendim olmuyor. Dua ediyor insan. Ya Rabbi sen bana şunu ver, bunu ver. Ezberlemiş duaları söylüyor. Ne söyledin? Farkında değil. Söylediğin farkında değil. Yüzünü sürüyor eline. Neler istedin? Bilmem, dualar etti. Olmaz. Allah böyle lahi bir kalp ile, yani gevşek bir kalp ile, başka şeylerle meşgul bir kalp ile yapılan duayı sevmez ve kabul etmez. Candan isteyecek. Ya Rabbi ben şunu istiyorum. Şöyle yap ya Rabbi, şunu bir ihsan et ya Rabbi, bunu ver. İstediğini bilecek, şuurlu olacak yani. Yani akıl ve şuurunu bağladığı zaman ibadete, öyle şuurlu yaptığı zaman zikir tamam olmuş oluyor. Hatırlama işi tamam olmuş oluyor. Hatırdan çıkmamış oluyor. Sevap o zaman çok oluyor. İşte zikrin esrarı, hakikati, mahiyeti budur. Yani eline tesbih alıyorsun. Hoca efendi 5000 tane zikir verdi. Ben 5000 defa Allah diyorum ama kaç tanesini şuurla söyledin? Elinde tesbih, gözü manzarada, kuşları seyrediyor, vapurları seyrediyor, efendim etrafındakilerin konuşmalarını şey yapıyor, konuşmalarını dinliyor. Ondan sonra Allah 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 olmadı ki. Sen Allah sözünü söylerken Allah hatırında değil ki, etraftaki şeylerle meşgulsün. Kendini vereceksin ki huş derdem her nefeste efendim Allahu Teala Hazretleri yadında olacak, hatırında olacak, unutmamış olacaksın. Heybetiyle, efendim sevgisiyle, saygısıyla meşgul bulunacaksın.